Bugün bir imza töreni var. Ankara'da bir türlü bitirilemeyen metro hattı artık Ulaştırma Bakanlığı'na, devlete devrediliyor. İmza töreni var. Bugün de Bismillah diyecekler, yeniden başlayacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul'a bir yolculuktan söz edeceğiz şimdi. Günaydın ekibinin şahit olduğu bir yolculuk. Sadece bize özel bir haber. Hataylı 195 kiloluk genç kız Azize bu kilolardan kurtulmak, normal bir insan gibi yaşamak istiyorum, sağlıklı olmak istiyorum dedi. İstanbul'da bir hastanenin kendisine yardımcı olabileceği söyleniyordu. Hastaneyle irtibat kurdu yardımseverler sayesinde. Sosyal medyadan, internetten sesini duyurdu. Türkiye'ye kendini tanıttı. Yardımseverler çıktı, ona İstanbul'da doktor buldular, hastane buldular. Azize Hatay'dan geldi İstanbul'a. Ekibimiz karşıladı. Hastaneye götürdü. Yol boyunca çok heyecanlıydı. Ameliyathanenin kapısına kadar uğurladı. Ameliyattan sonra Azize nasıl değişecek onu da biz anlatacağız size.
Arkadaşlarım kıyafet giyip gelip yanıma gösteriyorlar mesela bu uymuş mu, bu güzel mi? Onlara bakmakla, onları teselli etmekle sadece.
Ne arkadaşlarının giydiği kıyafetleri giyebildi ne de onlar gibi koşup oynayabildi. Daha 21 yaşında ama 194 kilo.
Ayaklarımda varis var, yürüyemiyorum. İki adım attım ayaklarımın, bileklerimin kırıldığını hissediyorum.
Hatay'da yaşayan Azize Bayır küçük yaşlardan itibaren aldığı fazla kilolar yüzünden hayata küstü. Eğitimini yarım bıraktı.
Evden dışarı çıktım yoktu zaten. İnsanlar beni görmesin. Ailem ne kadar bana destek vermeye çalışsa da ben hiç kendimi dışarı vurmadım. Hep saklanıyordum yani artık kilolarım yüzünden. Onun için okul falan hepsi benim için bitmişti yani. Hayal oldu yani.
Azize'nin kilosu yıllar içinde o kadar hızlı arttı ki 4 yıl önce tartıda 230 kiloyu gördü. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'nde bir süre tedavi gördü ve 26 kilo verdi. Ama o kadar, devamı gelmedi.
Dedim evet bitti artık benim için hayat durdu. Çünkü artık bir umudum kalmadı. Son anda artık ölümü bekliyordum.
İşte tam da umudunun tükendiği anda Azize'nin yardım çığlığı bir sosyal paylaşım sitesinde kurulan obezite destek grubunda yankı buldu. İstanbul Silivri'deki özel bir hastane ve genel cerrahi uzmanı operatör doktor Murat Üstün Azize'ye yardım eli uzattı.
Birden bir hayatımı değiştirecek bir mesaj geldi. Tabii başta güvenmedim. Çünkü çok kişi bana yardım etmek istedi ama hiçbiri bana yardımcı olmadı. Sonra bana gelen mesaja ya ne olacak buna da bir cevap vereyim dedim.
Ve Azize fazla kilolarından kurtulabilmek için ona uzatılan yardım elini tuttu. 8 kardeşini şeker hastalığı yüzünden ayaklarını kaybeden babasıyla annesini Hatay'da bırakıp tek başına İstanbul'a geldi.
Güle güle canım, acışkolar.
Allah yardımcın olsun.
Hala ben rüyamı görüyorum bilmiyorum ama İstanbul'a gelmem sürprizlerle doluydu yani.
Hastaneye yatırıldı, tetkikleri yapıldı. Diyet yapmasına rağmen ideal kilosuna bir türlü ulaşamayan Azize'nin sorununa gastrik bypass yöntemiyle çözüm bulunması kararlaştırıldı.
Şu anda vücut kitle endeksi 70'in üzerinde. Biz 40'ın üzerindeki vücut kitle endeksi değerlerinde ameliyat öneriyoruz. 70'in üzerinde artık süpermorbid obez dediğimiz gruba giriyor. Gastrik bypass yönteminde mide küçültülüyor. Yani ufak bir mide oluşturuluyor. Böylece gıda alımı azaltılmış oluyor hastanın mide hacmi azaltıldığı için. Ayrıca mide ile bağırsak arasında yeni bir anastomoz dediğimiz geçiş hattı oluşturularak gıdaların bir kısmının da atılması sağlanıyor.
<laughs> Zayıflayınca önce okumak istiyorum tabii. Ondan sonra yani aileme bakmak istiyorum. Bugüne kadar bana bakan aileme.
Ve Azize hayallerine kavuşmak için heyecanla hazırlandı. Yürüyerek girmek istediği ameliyathanenin kapısına geldi. Mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Benim için yeni bir hayat kapısı oldu. <laughs> Gireceğim ve bambaşka bir insan olarak çıkacağım inşallah. Hocam.
Şimdi takip edeceğiz Azize'nin başına sonra ne geldi? Onu da haber yapacağız elbette. Bültenimizin sonunda genellikle sağlık haberleri oluyor. Sağlık haberleri de genellikle iyi oluyor. Daha doğrusu sağlık skandallarını bültenimizin başlarında söylüyoruz da sağlıkla ilgili iyi gelişmeleri sonlara saklıyoruz. Yeni güne gülerek uyanabilmek bizim için de çok önemli, evet, ama Türkiye'nin, dünyanın hallerini de konuşuyoruz. Moralimiz bozuldu Hakkari Çukurca'dan gelen şehit haberiyle. Söz verdiğimiz haberler var ama devam edelim. Yine sağlıkla ilgili bir haber, bir araştırmanın haberi, obeziteyle ilgili bir haber giderek yaygınlaşıyor ülkemizde. Özellikle çocuklarımız, gençlerimiz obez oluyorlar. Bu hatalı beslenmeden kaynaklanıyor. Yılların alışkanlığı, değiştiremediğimiz alışkanlıklardan kaynaklanıyor. Bir araştırma çok çarpıcı sonuçlar ortaya koydu. Ne yapıyoruz ya da neyi yanlış yapıyoruz onu ortaya koydu. Onu anlatmaya çalışacağız.
Neden şişmanlıyoruz, nasıl besleniyoruz? Türkiye Obezite Araştırma Derneği bu sorulara yanıt aradı.
Ulusumuz nasıl besleniyor?
Çalışmanın sonuçlarına göre yemekler gelişigüzel dar aralıklarda tüketiliyor. Günün ortalama 2 saati televizyon, bilgisayar başında geçiyor. Kişi başına günlük sadece 70 gram süt tüketiliyor. 12 ilde yapılan araştırmaya göre Türkiye'de kahvaltı ve akşam yemeği genellikle evde, öğle yemeği dışarıda yeniliyor. Geleneksel beslenme tarzı devam ediyor.
Yani alışılagelmiş yörelere mahsus, yörelere has beslenme tarzı. Ekmekti, çorbaydı, peynirdi, değil mi? Zeytinle beslenme şekli halen devam ediyor. Sütü